Sen sustun. Çünkü birileri zamanında seni susturdu. Abartma dediler, olmaz dediler. Ama artık yeter. Kendi sesini duymadan bu hayatta kimse seni duymayacak. Kendine inanmadan kimse sana inanmayacak. Zenginlik mi istiyorsun? O sesini bulduğunda gelecek. Korkuyorsun çünkü geçmişte susturuldun. Ama artık kırılganlığın senin gücün olacak. Gerçekliğinle, acınla, hikayenle birilerine umut olacaksın. O sahne senin. Konuş, yaz, hisset. Çünkü sen sustukça kayboluyorsun. Ama konuştuğunda dünya seni duymaya başlıyor.